Oğuz Altay resmi kaynaklardan bilgi almış olabilir.
Bana da İbrahim Tuga'dan mesaj geldi. İbrahim Tuga Trabzon medyasından Abdurrahim Bey'le beraberiz. Transfer bitmiştir. Hayırlı olsun, 1.30'da ben de uçaktayım, geliyoruz diyor.
O zaman doğrudur.
Uçaktan mesaj atıyor şu an.
Uçakta mesaj Aynen bana başta şey yaptım.
Hayırlı olsun.
Schneider, Andriano ve Abdurrahim Albayrak'la uçaktayız. Saat 1.30 dedi. Ben dedim sen kimsin? Ben Trabzon basından İbrahim Tuga. Ben de uçaktayım, geliyoruz dedi.
Adriano kim?
Bilmiyorum, Andriano.
Andriano.
Menajer olabilir.
Menajer olabilir.
Andriano menajeri olabilir. Eşi yok.
Değil.
Uçakta yok eşi.
Oğuz Altay'ı bir bağlayalım. Oğuz Altay teyit hayırlı olsun.
Evet.
Schneider geldi. Tırnak parası Ahmet Çakar.
Futbolcunun bileği burkuluyor bayan. Hadi baba.
Bu arada galiba şu an biniyor Schneider.
Seyrettin mi? Yok abi.
Şu an havalimanından bana gelen bilgi.
Bayağı ayağı bir burkuluyor, kenara alıyorlar.
Şu an biniyor. Daha binmedi.
Şişlili oyuncuyu belediye, Balıkesir belediyeciler, kızlar.
Ne karar vereceğin haddim değildir.
Schneider şu an uçakta.
Bakalım işimize.
Hocam Schneider şu an uçakta hocam. Yeni binmiş.
Hadi hayırlısı olsun.
Gerçekten mi?
Evet binmiş geliyor.
Schneider uçakta, bana da gelen bilgi.
Hadi hayırlısı olsun.
Schneider şu an uçakta.
Menü
Yazsınlar arkadaşlar.
Ya şimdi
dinliyor musun? Menüyü söylüyorum.
Schneider.
Hindi, ızgara hindi, yanında patates, havuç, ıspanak, hafif, portakal suyu önden,
Hocam ne menüsü bu ya?
Ya bir şey söyleyeceğim.
arkasından da. Bey söyle bakalım uçaktan var mı haber? Sen attın ya demin ortaya.
Ha hocam şu an uçak havada.
Öyle mi diyorsun peki?
şimdi çok enteresan, enteresan tweetler de geliyor.
Gelen bilgiler öyle.
İşte siz sürüklediniz havalimanına diye, biz sürüklemedik. Onu belirtelim diye.
Kimse sürüklemedi, biz gitmeyin dedik.
Sadece bunu belirtelim. Haberlerin resmi olmadığının altını da çizerek defalarca belirttik.
Artı Oğuz Altay da.
Bunun da altını çizelim lütfen.
Artı sevgili Ertem Şener,
Bir şey söyleyeceğim sana.
Uzak bu tip şeylerden uzak durun.
tribün lideri Oğuz Altay da şu an Schneider geliyor dedi.
Burada hiçbir Galatasaraylı'yla falan konuşmasınlar. Televizyonlara falan filan bu işleri bıraksınlar. Kendi kulübünüzün yöneticilerinize konuşun kardeşim. Hiç buraya tweet mivitlere falan filan hikaye anlatmayın. Kendi kulübünüz sosyal medyası var. Hepsi bu konuları biliyor. Hepsinin telefonları var, mesajları var. Kendi kulübünüze kızın. Eğer havaalanına gidiyorsanız kimse de gelmiyorsa o kendi kulübünüzün yöneticilerine kızın. Sizi aydınlatamıyorlarsa. Hayır böyle bir görüşme yoktur, bitmemiştir, gelmiyoruz. Yarına kalmıştır der senin kulübün eğer seni düşünüyorsa. Sevgili Galatasaraylılar kızıyorsanız kendi yöneticinize, başkanınıza kızın. Hiç buralara sosyal medya bize ne mesaj geliyorsa yöneticilere göre konuşuyoruz. Şu geldi, bu geldi, biniyor, bindi, biniyor. Bunlara göre konuşuyoruz. Bin tane Galatasaraylı bütün yöneticileri arıyoruz. Kimse telefonunu açmıyor, cevap vermiyor.
Ve hatta ne dedi Oğuz Altay bağlandı Sinan abi?
He.
Ne dedi?
Ulaşamıyorum dedi.
Biz dedi buradan dedi Galatasaraylı taraftarlara sesleniyorum. Kesinlikle Atatürk Havalimanı'na gitmeyin dedi. Biz de bunu defalarca buradan uyardık. Lütfen bu konuda sizin anlayışınıza sığınıyoruz.
Bakın hiç beni ilgilendirmez bu işler. Muhatabı Galatasaray Kulübü'dür. Galatasaray Kulübü bakar sosyal medyada taraftarını düşünür. Der ki Gitmeyin veya geliyor. Bu bu kadar. Bir açıklama yaparsın. Onun için bize hikayeden anlatmasınlar. La Fontaine'den masallar anlatmasın Galatasaray taraftarı. Bıraksın.
Evet.
Bıraksın.
Artı ben şunu sormak istiyorum.
Şimdi
Ufuk Özerten diyor ki çok şükür bu süreçten hakemlerimiz yok. Şimdi çok şükür dediğine göre demek ki bir şeyler olmuş ki çok şükür hakemlerimiz yok diyor. Demek ki yani şükür edemeyeceği başka birileri de var. Yani açıkça Ufuk Özerten şikeyi itiraf ediyor. Yanlış mıyım hocam? Yanlış mıyım Ümit Uzat?
Doğru.
Sen sucuk salam uzmanı oldun bu konuda artık. <laughs>
evet, şimdi.
Ufuk Özerten çok şükür hakemlerimiz yok derken hocam bu Türkçe gramer kurallarına göre birileri var anlamına gel.